Akşam kapanırken piyasalar ne olur bilmiyoruz. Yarın ne olur bilmiyoruz. Suriye boyutu devreye girer ise Türkiye'nin üzerine gelebilecek ek riskleri henüz bilmiyoruz. Sayın Merkez Başkanı, Merkez Bankası Başkanı, sen yasayla özerk olan bir kurumun başındasın. Başbakan'a yaranacağım diye ya da gaz fren tartışması içerisindeki ekonomiden sorumlu bakanla Sanayi Bakanı'nın arasında taraf olma. Ekonominin gerçekleri neyse onu yapmak zorundasın kardeşim. Değerli arkadaşlarım, bu süreç Türkiye'de her kesimden, her kesimden yurttaşımızı sıkıntıya sokacak olan bir süreçtir. Değerli basın mensupları, çok dikkatli olmamız gereken, eğer sorumluluklarımızı taşıyamaz isek, faturaların gelecekte önümüze, karşımıza çıkaracağı ciddi sonuçların olduğu günlerden geçiyoruz. Hemen şunu konuşmamın bu bölümünün başında ifade etmek istiyorum. Kimyasal silah, biyolojik silah, nükleer silah, bunların üretilmesi de kullanılması da insanlık suçudur. Uluslararası camianın kabul ettiği standartlar, kavramlar geçerlidir. Bunların bir çatışma anında tehdit amaçlı ya da saldırı amaçlı kullanılması en ağır insanlık suçlarından bir tanesidir. Sorumlularının mutlaka tespit edilip karşılığının verilmesi gerekir. Bunda hiçbir şüphe yok. Burada da daha sonra söyleyeceklerimden suistimal üretmeye çalışacak olanlara bunları hatırlatarak sözlerime başlıyorum. Kim, hangi amaçla bu tür silahları kullanmışsa mutlaka failleri kuşkuya yer bırakmayacak şekilde tespit edilip cezalandırılmalıdır. Bu tespitlerin söylediğim gibi tamamen arkasındayız. Suriye bağlamında, Suriye'de kimyasal silahların kullanılması iddiası Birleşmiş Milletler'e bağlı bağımsız denetçiler tarafından çok yönlü olarak araştırılmalı ve sonuçlarının kuşkuya yer bırakmayacak netlikte ortaya çıkartılması gerekmektedir. Uydurma ve tek yanlı istihbarat raporlarına dayanarak Türkiye, Suriye'de olası bir maceranın, bir savaşın, bir çarpışmanın içerisine sürüklenmemelidir. Değerli arkadaşlarım, Bundan on yıl öncesine geri dönmek istiyorum. Sene iki bin üç. doksan bir olayları yaşanmış. Irak'ta yaşananlar unutulmamalıdır. Bugün yirmi yirmi beş yaşlarında olup ön yargılı tek pencereden sosyal medyada klavye kahramanlığı yapanlar, bunların bir kısmı kadrolu, bunları biliyoruz. O zaman daha on yaşındaydılar, on beş yaşındaydılar, ergenlik öncesindeydiler. Irak'ta neler yaşandığını hatırlamazlar, bilmezler. Hatırlatmakta fayda var. Değerli arkadaşlarım, Irak'ta da iki bin üçte dünya baronları hem kendi kamuoylarını hem kendileriyle beraber hareket eden uluslararası koalisyon adı verilen ülkelerin kamuoylarını uydurma yanlış istihbarat raporları ile aldatmışlardı, anımsayacaksınız. Söylenen şarkı şu idi. Irak'ta hem Irak'taki halkları hem bölge halklarını hem de dünyayı tehdit edebilecek kitle imha silahları var. Rapor bu. Bütün ajanslar, bütün tartışmalar, bunlara gözü kapalı taraf olan yerli papağanlar televizyon ekranlarında sürekli, sürekli Irak'ta kitle imha silahları var. Irak'ta kitle imha silahları var. Dünyadaki küresel terörün çıkış noktalarından bir tanesi. İlave riskler getirebilir. O zaman icat edilen bir dış politika kavramıyla önceden tehlikeye karşı önlem almak diye özetleyebileceğimiz, Türkçe'ye çevirebileceğimiz bir tercihle Irak'a bir şeyler hazırlamanın gayretindeydiler. Bu şarkı çok çalındı, hit oldu o zaman dünyada. Arkasından da bir girişim yaptı, yapmaya niyetlendiklerinde en yetkili ağızlarından hep şunları duyduk. Evet, Irak'taki kitle imha silahları bir risktir. Uluslararası camia burayı mutlaka kontrol altına almalıdır. Ama bunu yaparken Irak'ın toprak bütünlüğüne saygılı olmak zorundayız. Ama bütün bunları yaparken Irak'ın yeraltı zenginliklerini Irak halkının kullanmasının garantisini vermeliyiz. Şarkı buydu. Daha sonra yaşananlar ortada. Değerli arkadaşlarım, biz Irak'a hem bu silahları enterne edeceğiz, hem de Irak halkına demokrasi ve özgürlük getireceğiz.
Bu demokrasi ve özgürlük nasıl bir servisse gittiği her yerde kan ve gözyaşı bırakıyor. Ardından da çok ağır bir küresel sömürü dönemini açıyor. Değerli basın mensupları, uluslararası meşruiyet olmadan haksız hukuksuz bir emperyalist saldırı öncesi çeşitli yalanlarla, tezgahlarla Türkiye'yi de bu işgale, haksız hukuksuz işgale ortak etmeye çalıştılar. İktidarda yine A K P vardı. Koşulsuz bu taleplere biat eden yine A K P idi. bir Mart iki bin üçte Amerika Birleşik Devletleri'nin talebiyle Türkiye Cumhuriyeti Parlamentosu hukuksuz, meşruiyet dışı bir savaşa Türkiye'nin sürüklenmesine karşı çıktı. Mustafa Kemal'in parlamentosu olduğunu gösterdi. Ve o zaman A K P Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan dışarıda, Başbakan Abdullah Gül, Recep Tayyip Erdoğan'ın grubu üzerinde dışarıdan kurduğu bütün baskıya rağmen doksan küsur A K P milletvekili de Türkiye'nin ulusal çıkarlarının yanında durdu ve bu reddedildi. Değerli arkadaşlarım, bu harekat Amerika ve koalisyon ortakları tarafından yapıldı. on yıl geçti. Irak'ın toprak bütünlüğünü koruyacağız diyenler ağızlarına bu lafı alabiliyorlar mı? Irak'ın toprak bütünlüğü kalabildi mi? Irak fiilen üç parça. Ortadaki merkezi hükümetin yaşam alanı dahi yeşil hatla sınırlı. Güney ayrı, kuzey ayrı. Her gün bombalı arabalarla yetmiş seksen kişi ölüyor. Şu ana kadar ölen yüz binlerce insanın hesabı yok. Irak'ın yeraltı zenginlikleri Irak halkı tarafından kullanılacaktır. Dünyada ne kadar uluslararası petrol şirketi varsa Irak halkının elini cebine soktu. Sömürüye bütün hızıyla devam ediyor. Yani bir gazetemizde bir öğretim üyesi yazar arkadaşımızın yazdığı gibi hem kan içmeye geldiler hem petrol içmeye geldiler oraya. Değerli arkadaşlarım, bugün Suriye konusunda gerçekler tam ortaya çıkmadan bu ülkeye bir askeri müdahalede bulunmanın çığırtkanlığını yapmanın bizi nerelere sürükleyebileceğini çok iyi hesap etmemiz gerekiyor. Zaman zaman karikatürler çok şey anlatır. Çok şey ifade eder. Bazen on beş yirmi dakikalık konuşmayı bir karikatür karesi özetlemeye yeter.